Mer He, merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mineplex'te Hunger Games oynuyoruz. Kanka ben kaçıyorum direkt yoldan.
Ben de. Sen nereye kaçtın? Ben ha, sen nerede?
Uh, en sevdiğim harita. Hiç oynamadım.
Hiç bilmediğim ama en sevdiğim bir harita. <laughs>
<laughs> Aa, burada da tarlalar var. Aa!
Allahu Ekber.
Kaçıyorum şu an, ölümüne kaçıyorum.
Ölümüne chest arıyorum.
Chest bul nokta com.
Abi bir chest abi. Abi bir chest abi.
Chestizde nokta com dört yüz seksen bir.
Gemiye girmem artık tuzağı gördükten sonra. Kim gemiye girer? Ben bununla oynadım.
Aa, double chest.
<laughs>
Double chest var.
Böyle bir inelim. Double chest gördüm.
Neredesin abi?
Sa geminin oraya gel, geminin oraya beni sahil
Hangi gemi? Kaç tane gemi var burada biliyor musun?
bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum işte.
Taş kılıç çıktı.
Bana altın pantolon ok çıktı. Ya.
Şu evin içinde var mıdır?
Var mı?
Ee, yok.
Aa, demirin var mı hiç?
Yok.
Benim bir demirimle bir çubuğum var. Aa, seni gördüm. Seni gördüm. Bak, mal mal dolaşıyorsun orada.
Normal böyle kafama göre.
Gel sana bot atayım. Gel.
Abi bot, bir bot abi. Aa chest abi. Abi chest abi.
Demir. Demir çıktı mı hiç?
Hayır.
Ha, şurada da chest var.
Altı altı
Yay çıktı. Yaşasın. Al sana bot atayım. Ama deri.
Y Ş S N.
Yaş. Neyse işini görür.
Neyse şimdi görür aga. Sorun yok. Devam.
Chestara nokta com dört yüz seksen p Chestara. Bot çıktı. Tekne çıktı. Aslında tekneyi kırarak şey yapabilirim.
Ne?
Ee, tahta kılıç. Yapayım mı?
Ha, aynen aynen yap aga.
Bizim için daha iyi olur. Şurayı çarptırayım da.
Şu gemiye gitmem. Hiç gitmeme gerek yok çünkü ben gemide tuzak oldu, öldüm. Bir daha kim gider oraya? Ölsem de gitmem.
Ölsem de gitme. Gitme lan. Ben sizi gitme.
Tahta kılıç. Ha, crafting table vardı burada. Crafting table'da bir ekmek yapalım. Ekmek.
Tahta kılıç mı buldun sen?
Evet, sana vereceğim, gel.
Ben yaptım ki tahta kılıç.
Hadi. Neyse sağlıklıyım.
Yemek yemem lazım bir dakika.
Şirket alayım.
Heh, yedim.
Balık tutuyorum aga, bekle.
Tamam. Ok.
Ay sizin. Adam geliyor karşıdan. Savaşıyorlar, gel hemen gidelim aga.
Hadi gidelim.
Gel yanıma gel.
Arkandayım.
Hemen de beni terk et. Şuradaydı adamlar, gördüm.
Oğlum ayıp değil mi lan? Ayıp değil.
Ha şurada.
Ben seni kovalıyormuş gibi yapacağım.
Gel gel gel. Acımayacak.
Sadece.
Kaçma, gel hele buraya gel.
Boostlayayım mı seni? Ok atarak boostlayayım mı? Kanka şey oltayı bana bırakabilirsen bırak, seni belki boostlayabilirim.
Arkam adam gel. Oha uçtum uçtum.
Oha öleceğim öleceğim öleceğim. Hilmi abi Hilmi.
Geliyorum.
Peşimde mi benim?
Kaçacağım. Hile hile. Heh kestim.
Helal. Kanka yemek var mı?
Evet kanka gel.
Bana atabileceğin taş kılıç veya şey var mı?
Sana set mi atayım? Set atayım.
Başka set ve benzeri kılıç.
Altın kılıç, kırmızı bir altın kılıç.
Çok işime görür kırmızı bir altın kılıç.
X bir baltı var, gel ortaya koyalım. Bana geldi.
Hiç gelmedi bana.
Bana geldi.
Neyse gidelim. Ne çabuk bak.
Sana şey olta var mı sende olta?
Yok.
Gel vereyim, bende iki tane var.
At.
Ha, birbirimizi boostlarız.
Ok var mı peki?
Ok var mı? Güzel soru, yok. Altı tane varmış. Nedense ben okları göremiyorum aga.
Sende yay var mı peki?
Al.
Sende yay yoksa bana ver de. Bende yay var.
Yok.
Tamam bu iş.
Ah. Taş balta. Demir pantolon.
Uuu.
Taş balta.
Neyse hemen şey yapalım.
Ekmek yapmak için crafting table. Oba. Niye bu craftingler yok? Pistonlar aşağı bakıyor.
Crafting çok bol burada ya.
Aynen aynen. Bence o.
Arkadaşlar bir iki güne M C S G'den Hunger Games de gelecek.
Aynen arkadaşlar.
Demirin var mı bir tane?
Ta var var. Takipte kalın.
Bassana bana.
Al kanka. Takipte kalın.
Lan çubukları attım, sana geldi çubuklar.
Bana mı geldi? Aa sekiz tane. Al. Yarı fiyatına. <laughs>
Demir kılıç yapıyorum. Nani nani na. Gitti motherfucker. Hello motherfucker. Surprise motherfucker. Burada bir şarkı var lan.
Neyse devam edelim biz işimize. Adam kesip doğrayıp pişirip. Gel.
Tamamdır. Şuradaki eve baktın mı?
Baktım.
Yani güvenemiyorum yani.
Hatta ne çıkacak? Güvenemiyoruz yani hatta.
Şurada double chest.
Oo. Ben buna bakmıştım ama yenilenmiş. Genelde double chest'ler yenileniyor.
Aa adam adam adam.
Aa, gel gel. Oha bana o kadar uzaktan vuruyor ki aga.
Gel beni kendine çekti bir anda. Ne oldu lan?
Lag oldu. Kestim.
Ben öldüm.
Hadi be. Neyse.
Dört kişi kaldınız. Demir kılıcı al.
Demir kılıcı aldım. Yayı aldım.
Oha şurada yaylar falan var. Gel gel şuraya.
Sen etrafıma bak.
Sen yan tarafında yaylar falan var lan.
Yay aldım aga.
Başka ne var? Kaf- demir kafalık var.
Arka tarafta var.
Demir var orada.
Demir balta var. Atayım böyle, hiç gerek yok. Şu anda Game Over Tek var arkamda. Hemen yan yanında. Yanında derken yani pusuladan yakın göster ona. Neyse açıklayamadım.
Bakayım nerede Game of Tech. Game Over Tech. Oha, ta nerede biliyor musun? Yani nerede olduğunu ben bile bilmiyorum.
<laughs> O zaman takma kafaya. Takma.
Aa, şeye başlayacak şimdi.
Deathmatch. İnşallah kaybetmem.
Üç kişi kaldı. Ha, iki kişi aynı yerde duruyor mal mal galiba. Birbirlerini görmüyorlar ama. Yok, ne ara geçti lan o adam oraya.
Şöyle gereksizleri bir atayım aga. Deathmatch hazırlanırken.
Aynen, ikisi de aynı yerde ama birbirlerini görmüyorlar.
altmış second.
altmış saniye sonra.
altmış saniye. Neyse ben dolaşayım, sen benim etrafıma bir bak adam var mı diye.
Yok yok, hepsi senden çok uzakta.
Aa, F P S düştü. Aa. Ha, güzeldi.
Yukarıya çık. Bir bakayım yukarıdalar mı? Yukarıya çıkarsan dimdirek bir tane şey var. Zigurat gibi bir şey var.
Çıkıyorum.
Piramit var.
Çıkıyorum.
Oradalar adamlar. Yani seni göremezler çok rahat bir şekilde.
Ama orada adamı uzaktan, adam bizi uzaktan vuruyordu. Biliyorum sen ondan sonra seni bir anda lag oldu.
Tek var işte.
Sonra bir baktım sen ölmüşsün. Büyük ihtimal özel hamlesini kullanmıştır.
Bilmiyorum. İtip çekmek mi özel hamlesi bilmem ki. Bir güvenemiyorum yani.
Ha, piramide geldim.
Ha, o piramidin üst taraflarına doğru adamlar var hep.
Adamlar orada ne yapıyor böyle? Ha, orta burası doğru.
Kanka okun elinde olsun, ilk başta ok atarsın. Şu an ben seni bakacağım.
Gözükmüyor adamlar nedense lag'dan.
Lan şuradalar lan adamlar. Hadi onu da kesersin, kes.
Kestim.
Helal.
Helal. Evet arkadaşlar.
Hele şükür bir, bir video çıktı.
Hele şey, aynen Hypixel, Mineplex'te ilk Survival Games'te Mineplex'te ilk
Mineplex. Bizimle oynamak isterseniz biz size altta şey veririz, link verir, şey neydi, I P'sini veririz. Yine bir oyuna başlayacağız şimdi.
I P'si yazıyor zaten arkadaşlar yukarıda. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Abone olup takipte kalmayı unutmayınız.
İyi günler.
İyi günler.